Burada ne yani?
O şey değil mi? Üzüm suyu o.
Üzüm pekmezi suyu.
He.
Hayda. Hayda. Yapma ama olmaz ki.
Baba, baba, baba bir inek desene.
İnek.
Hadi gidelim.
Geç.
Karıştırıp.
Ben de gideceğim.
Gitme, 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 gitme. Gitme Miraç daha.
Biraz daha süreçte.
Şey mi? Emre şundan doldursana.
Bir tane götür yine de belki
Tabak daha tasına.
Biraz yesin hadi.
Şey çocuğum onu süzülecek o.
Şey, bunların suyu olmayacak.
Bu pişmiş öyle.
Sıcak elin yanar.
Niye suyumuz değil mi hepsi?
Onu şunu şunu şunu.
Karışmasın, karış, karıştır, karıştır. Çok durmuş yalnız. Maşallah çok durmuş. He? Biz de iki kova. Salça yapımı önce domates tarladan, bahçeden toplanıyor. Kasalar şeklinde geliyor. Burada güzel yıkandıktan sonra tekrar bu ikiye kesiliyor. Naylon çuvalların içerisine konuyor. Dışarıdan etkilenmemesi için, hani tozdan, topraktan etkilenmemesi için ağzı bağlanıyor. 2-3 gün çuvallarda kaldıktan sonra o suyu süzülüyor. Domatesin ayrı, suyu ayrı süzülüyor, birikiyor. Daha sonra domatesi suyundan ayırmak için çuvalların dipleri deliniyor, altları. O su akıyor. Tekrar aynı gün domates çekme şeyi var, makine. Domatesi çekiyor, kabuğunu ve domatesin çekirdeğini ayırıyor. Daha sonra o su, elde edilen tortu su teştiye konuyor ve sonuç bu çıkıyor. Resimde görüldüğü gibi. Gerçekten lezzeti de güzel. Biz şimdi buna alışmışız. Başka türlü salça yiyemiyoruz. Ama ileride elimiz ayağımız kesildiğinde mecbur yiyeceğiz.
Çok kalite oluyor. Bunu doktorlarımızın bir kısmı da tavsiye ediyor. Çoluğunuza, çocuğunuza doğal gıdalar, el yapımı gıdalar yedirin diye. Şu anda gördüğüm onlar da ikisi benim torunlar. Annesi geldi, Niksar'da oturuyorlar. Bu gibi şeylerle uğraşıyorlar. Bu yabani bir bitki, meyve diyelim. Ormanlarda da genelde tarla sınırlarında olur. Oradan toplanıyor. Tikenlidir, el ayak yırtılır ama zahmeti kadar da meyve elde edilen ürünü çok tatlı, kaliteli oluyor. Toplanıyor, yıkanıyor, temizleniyor. Daha sonra kazanda kaynıyor. O meyveler tam pişince kadar, ezilinceye kadar. Kaynadıktan sonra onu üzüm suyuyla veyahut da normal suyla süzülüyor. Normal suyla süzülene şeker katılıyor. Üzüm suyuna olana yok. Kaynatıyorsunuz. Belli bir kıvama geldikten sonra elde edilen ürün doğal kuşburnu, bizim bildiğimiz. Başka bir şey yok.
Çekmeye geliyorlar.